Burada Kemallı köyümüzün camisi. Leylek yuvamız. Leylek yuvası şurada eskiden bir Ali dayının 3 tane kavağı vardı. Yanında can erikleri vardı. Onun dalında da bir ara leylek vardı. Şimdi birazdan göstereceğim, aşağı dutun dalında vardı leylek. En son burada ikamet ediyor. Sayılı leylek bulunan köylerden bir tanesi Kemallı. Burası camimizin lojmanı. Burası da odanın önüne doğru giden yolu. Hadi madem ki yukarı Pınar'a gittik. Demek ki bir yukarı Pınar olduğuna göre bir de aşağı Pınar'ımız vardır. Sizler için, gurbetteki Kemallar için, sırf onun için iniyorum aşağı doğru. Camimiz. Şu anda iniyor bakayım aşağı Pınar'a doğru. Aşağı Pınar'ın gözü buralarda bir yerde olduğunu söylüyorlar. Burada ağaç maaç hiçbir şey yoktu. Böyle aşağı doğru sabahtan inerken, akşam çıkarken burada bir rahmetli Güllü dayım vardı. Şişe dibi gözlükleri vardı. Mütebessim bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Bir selam verirsek verirdik selamı bilenler. Geçerdik yanından. İşte burası Aşağı Pınar. Şu anda geçtiğimiz yerin tam olduğu yerde bu kısımda yunaklık vardı. Deminki söylediğim. Burası da önemini kaybedince tabii ki kayboldu. Hemen sağımıza döndüğümüz zaman Kılıcın Kaya dediğimiz kayalıklar. Ve geliyoruz. Baktık Aşağı Pınar'ın suyu da bu sene yağmurlardan bereketini almış. Çeşmenin suyu tadını iç açıcı değildir. İnsanı hatta karın ağrısı, baş ağrısı dahi yapar. Ama susadığın zaman bir damla su zemzem olur derler ya, çok da içtik. İçenlere şifa olsun inşallah. Günahlık kısmı buradaydı.
O da önemini kaybettiği için o da tarihteki yerini sadece hafızalarımızda aldı. Ve bu şekilde şöyle baktığımız zaman karşıda Dudun ve Rep. Demin leylek yuvasından bahsettim. Onu da bilenler bilir. Evet, tarihi dut. Evet değerli cemaat. Bunun doğu kısmına doğru uzanan uzun bir dalı vardı. Şimdi yanına yaklaşmayacağım. Derelerden geçmek istemiyorum şu an için. Onun dalında leylek vardı. Yerden 2 metre 3 metre yukarıda. Bu leylek yıllarca durdu burada. Biz buradan akşam gelirken, sabah inerken hiç kimse ona taş atmazdı. Sadece bakardık, hasretle bakardık. O geldiği zaman bahar geldi diye herkes sevinirdi. Köyümüzün sakinlerindendi. Ama ne hikmettir, belki bir şeyden huylandı. Yuvasını değiştirdi leyleğimiz. Şu anda Kemallı'da saat 7:32 sıraları sabah. Horozların ötmesi, kuşların şakması, yavaş yavaş da sığırın çıkma zamanı geldi. Allah'a emanet olun. Gününüz hayır olsun.